Manipüle edilen birçok insan, zamanla sevdiklerine, ailelerine ve arkadaşlarına yabancı hissetmeye başladıklarını dile getirir. Peki, manipülasyon bizi gerçekten sevdiklerimize yabancılaştırabilir mi? Bu, çok önemli ve hızla fark edilmesi gereken bir konu çünkü manipülasyon, kişi izole oldukça daha fazla mağdura zarar verir. Ve sevdiklerimize yabancılaşmak, izolasyonun en etkili ve belirgin parçasıdır. Bir insanın sevdiklerine manipülasyon yoluyla yabancılaşması, ince ama derin bir süreçtir. Manipülatör, mağdurun zihnine adeta yavaşça sızar ve fark ettirmeden düşüncelerini, duygularını şekillendirmeye başlar. Bunu öyle ustalıkla yapar ki, mağdur bu dönüşümü fark etmeden, yabancılaşmayı doğal bir süreçmiş gibi kabul eder. İlişkinin başında manipülatörle kurulan, sevgi dolu ve samimi gibi görünen ilişki aslında bir kontrol mekanizmasının parçasıdır. Bu duygusal bağın gerçek amacı, mağdurun gerçekliğini ve dünya algısını değiştirmektir. Yabancılaştırmanın ilk adımı, kişinin sevdiklerine olan duygusal bağlarını sorgulatmaktır. Manipülatif partner, mağdura, onun hayatındaki diğer insanların güvenilir olmadığını, ona zarar verebileceklerini ya da onu anlamadıklarını söylemeye başlar. Bu süreç çok yavaş ilerler, küçük eleştiriler, ince imalarla başlar. Zamanla mağdur, sevdiklerinin ona karşı olan sevgisini sorgulamaya başlar ve manipülatörden gelen şüpheleri kabullenmeye eğilim gösterir. Eğer manipülatör mağdurun sevilme, kabul görme ve onaylanma ihtiyacını tatmin ediyorsa, mağdur onun söylediklerine inanmaya daha yatkın olur. Bu noktada manipülatör, mağdurun zihninde sevdiği insanlar hakkında kuşku ve mesafe yaratmaya başlar. Bir sonraki adım ise duygusal olarak izolasyondur. Duygusal izolasyon nedir diye sorarsak cevabı şöyle verebiliriz. Mağdur, sevdiklerine artık eskisi gibi güvenmez. Çünkü manipülatör sürekli olarak onların zayıflıklarını, hatalarını ya da kötü niyetlerini vurgular. Yani mağdur, sevdiklerinden duygularını izole etmeye başlar. Bu tarz bir manipülasyona maruz kalan bir kişinin ailesi ve arkadaşlarıyla ilişkisi bu nedenle zarar görebilir. Mağdur, manipülatörün anlattıklarına öylesine inanır ki, ailesine ve arkadaşlarına karşı duyduğu sevgi, saygı ve güven yavaşça yok olur. Manipülasyondan önce yakın olduğu insanları, ilişkisine ve kendine karşı bir tehdit olarak algılar, onu anlamayan, ona ve ilişkisine zarar verebilecek kişiler gibi. Sevdiği insanlara karşı duyduğu hisler, manipülatörün çizdiği yeni anlatılarla yer değiştirmeye başlar. Artık bu dünyada sevgi, sadakat ve güven yerini şüphe, hayal kırıklığı ve öfkeye bırakır. Mağdur, bir zamanlar sevdiği kişilere bakarken, artık onların kendisini anlamadığını, hayatında bir yerlerinin olmadığını düşünür. Onlara karşı kapılarını kapatır çünkü manipülatör, bu kapanışın onu ve ilişkilerini koruyacağına inandırmıştır. Bu süreç yavaş ve sinsidir. Bir gün mağdur, artık sevdiği kişilerle arasında aşılması zor bir duvar olduğunu fark eder.
Sevdikleri artık sadece bir hatıra, manipülatörün kurduğu yeni dünyada yer almayan yabancılardır. En acı tarafı ise, mağdur bu yabancılaşmayı çoğu zaman kendi seçimiymiş gibi görür. Manipülatör ona bu durumu öyle ustaca kabul ettirmiştir ki, sevgi dolu bağların kopuşu fark edilmeden gerçekleşir. Eğer manipülasyonun sevdiklerimizle duygusal bağlarımızı zayıflattığını fark etmezsek, bir gün sevdiğimiz insanları birer yabancı olarak görmeye başlarız. Böylece de manipülatörün dünyasına daha da çok hapsoluruz. Bu tehlikeli süreçten kurtulmak için neyin içinde olduğumuzun farkına varmak önemlidir. Bu durumun farkına varmak için kendimize sormamız ve cevabını derinlemesine düşünmemiz gereken 3 önemli soruyu sizlerle paylaşmak istiyoruz. Sevdiklerimle olan ilişkilerimde son zamanlarda bir mesafe hissediyor muyum? Bu mesafe, bana mı ait yoksa birinin bana telkinleri mi bu mesafeyi yarattı? Hayatıma giren kişi sürekli olarak sevdiklerim hakkında olumsuz imalar yapıyor mu? Bu imalar benim düşüncelerimi değiştirdi mi? Sevdiklerimle olan sorunları değerlendirirken, bu problemleri kendi bakış açımla mı yoksa birinin yönlendirmesiyle mi görmeye başladım? Bu sorulara vereceğimiz yanıtlar, manipülasyonun etkisini fark etmemizi ve sevdiklerimize karşı oluşan mesafeyi görmemizi güçlü anlamda destekler. Bu içeriğimizi beğendiyseniz, daha fazlası için sayfamıza üye olmayı, videolarımızı beğenmeyi, görüşlerinizi yorum kısmına yazmayı, faydalanacağına inandığınız kişilerle içeriklerimizi paylaşmayı unutmayın.